Köklü geçmişiyle yalnızca Amasya'mızın değil, ülke ekonomimizin de can damarlarından biri olan Amasya Şeker Fabrikası'nın yetmiş ikinci pancar alım kampanyası açılışında Amasya'nın bereketini tüm Türkiye'ye taşıyan bu büyük yolculuğa hep birlikte tanıklık ediyoruz. yetmiş iki yıldır bu bereketli topraklarda üretimin, emeğin ve alın terinin simgesi olan Amasya Şeker Fabrikası, çiftçimizin güvencesi, işçimizin ekmeği, bölgemizin kalkınmasının en önemli lokomotifi olmuştur. Fabrikamız yıllar boyunca yalnızca şeker üretmekle kalmamış, aynı zamanda köylümüzün direncini, üreticimizin azmini, alın terinin kutsallığını da bütün Türkiye'ye göstermiştir. İnanıyorum ki çiftçimizin alın teriyle, işçimizin emeğiyle ve Amasya'nın halkının desteğiyle fabrikamız daha nice yetmiş iki yıllar boyunca dimdik ayakta kalacak, sadece şehrimizin değil, ülkemizin gururu olmaya devam edecektir. Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, köylü milletin efendisidir diyerek bu ülkenin temel direğinin köylülerimiz ve çiftçilerimiz olduğunu tüm dünyaya ilan etmiştir. Bugün burada siz değerli üreticilerimizin gözlerine baktığımda bu sözün ne kadar güçlü ve ne kadar anlamlı olduğunu tekrar görüyorum. Çünkü bu ülkenin gerçek efendileri sizlersiniz. Toprağa can veren, tohumu yeşerten, pancarı tarlasında büyüten, alın teriyle sofralarımıza bereket taşıyan çiftçilerimiz. Sizler bu ülkenin adı konmamış kahramanlarısınız. Hepimiz biliyoruz ki son yıllarda üretmek hiç de kolay değil. Mazot fiyatı her geçen gün artıyor, gübreye her ay yeni bir zam geliyor, ilaç ve tohum maliyetleri üreticimizin belini büküyor. Elektrik faturası, sulama giderleri, işçilik maliyetleri derken daha pancar tarlaya düşmeden çiftçimizin sırtına çok ağır bir yük biniyor. Ama bütün zorluklara rağmen siz değerli üreticilerimiz hiçbir zaman toprağa küsmediniz. Traktörüne mazot doldururken borçlanmayı göze aldınız. Tarlanızı işlerken emeğinizden kısmadınız. Bereketli hasat için sabahın alacakaranlığında işinizin başında oldunuz. İşte bu direnç, bu inat, bu kararlılık Türkiye'nin asıl umududur. Bugün pancarı topraktan söken eller aslında Türkiye'nin yarınlarını da yeşertmektedir. Siz varsanız üretim var, siz varsanız gelecek var, siz varsanız Türkiye var. Bu nedenle bizlere düşen en büyük görev üreticimizin yanında olmak, alın terinizin karşılığını almanızı sağlamak ve köylümüzü hak ettiği yere yeniden taşımaktır. Çünkü bu ülkenin yarınları tarlasında sabahın ilk ışıklarıyla işine başlayan köylünün elindedir. Çünkü bu ülkenin bereketi pancarını tarlasında büyüten üreticinin yüreğindedir. Bu duygu ve düşüncelerle Amasya Şeker Fabrikası'nın yetmiş ikinci pancar alım kampanyasının şehrimize, çiftçimize ve Ülke ekonomimize hayırlı olmasını diliyorum. Kampanyamızın bereketli, verimli, dayanışma içinde geçmesini temenni ediyor. Emeği geçen fabrikamızın müdürü, kooperatif başkanı, çok değerli yönetim kurulu üyeleri ve tüm çiftçilerimize tekrar yürekten teşekkür ediyorum. Ne mutlu üretime değer verene, ne mutlu köylüyü efendi bilene, ne mutlu alın terine sahip çıkana diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.